Lenfosit beyaz kan hücresidir ve insan vücudunda bağışıklık sisteminin temel parçalarından biridir. Lenfositler kendi içerisinde iki temel gruba ayrılır. T lenfosit ve B lenfosit hücrelerinin vücuttaki görevleri farklıdır. T lenfosit hücreleri bağışıklık sisteminin vücuttaki yabancı maddelere karşı vereceği tepkiyi kontrol etme görevini üstlenirken enfeksiyon olan hücrelere ulaşarak zararlı hücreleri öldürür. B lenfosit hücreleri vücutta antikor üretiminden sorumludur. Her iki lenfosit de normal şartlarda eş zamanlı ve sistemli çalışır. Tam kan sayımı değerleri içinde lenfosit sonucu ve referans değerleri bir arada görülür. Tahlil neticesini tek başına değerlendirip yorumlamak doğru olmayacağından sonuçları mutlaka hekime danışılması gerekir. Lenfosit kan tahlili sonuç listesinde LYM kısaltılmasıyla da görülebilir. Lenfosit değeri kan tahlilinde normal aralıkta çıktıysa ve diğer bulgularda bir anormallik yoksa genellikle ileri tetkikler istenmez. Ancak lenfosit değeri referans aralığı dışında ise lenfosit yüksekliği veya düşüklüğü söz konusuysa ve başka bulgularda sonuca eşlik ediyorsa hekiminiz ileri tanı yöntemlerini talep edebilir.
Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.